Hoş geldin Ayaz.
Arkadaşlar Kaan Tuzla'ya geldi. Maç yaptık.
Bunu gördüm ya.
Beni yendi. Öncelikle Tuzla'ya geldiği için kendisini tebrik ediyorum.
Karnım ağrıdı gülmekten ya. Oha, yüzüne niye atladı?
Ben Dalaka'yı konuşuyorum. Benim kadın versiyonum diyebilirim.
Evet abicim hoş geldin. Nasıl ayarlıyoruz?
Abi ben internetten birkaç fotoğraf buldum da ona uygun yaparsak.
Evet. Tamam.
Yanlar böyle olacak.
Evet.
Ön taraf üstler böyle olmasını istiyorum.
Hı hı.
Olsun be Özcan. Bu gerçek mi lan? <clears throat> Oğlum bir dakika bir şey diyeceğim. Icardi eşcinsel olmuş. Görmediniz mi? Anlam yani. Icardi beklenir. Saçmalamayın ya. Videoda var mı?
He a kinky ass nigga.
Iy,
Bro, what you doing?
İğrenç. Ya bunu da gördüm. Oğlum bunu nasıl yapabiliyorsun ya?
Selamünaleyküm abi.
Zula yetkilileri ilk kez yayına görüntülü bir şekilde oyuncusunu konuk alır. <laughs> Kaldık zaten. Oy maşallah.
Is it too late now to say sorry? 'Cause I'm missing more than just your body. Oh, Is it too late now to say sorry? Yeah, I know that I let you down. Is it too late to say sorry now?
Ya oha, bu geçişler ne?
Merhaba arkadaşlar, ben doğuştan kaşarım. Yani bu durumu düzeltmek için gitmediğim doktor, hacı, hoca hiçbir şey kalmadı.
Abla niye kapalısın o zaman?
Şu iti vuracak vatan evladı yok mu? Şu iti vuracak vatan evladı yok.
PUBG'de gizem. Ben nasıl anladım? <clears throat> Lan çok tatlı.
Sebebini sorma bana, birden gelir başına.
Let him cook.
Let him cook.
Let him cook now. Let him cook. I said let him cook.
Oha. <clears throat> Dubai çikolatası araba. Aha aha, bu haber. Aa, videoyu koymuşlar gerçekten. Icardi bir eşcinsel 3 yıl önce beni bir adamla aldattı. Yalanladı mı bunu? Abi ya yok böyle bir şey yap. Bu Van, bu ne kadar eyşan bir kadın çıktı bu ya. Hem adamın hakkında adamı bildiğin gay etti. Hem de adamın mesajlarını yaydı. Allah düşmanın başına böyle kadın vermesin ya. Böyle eş vermesin ya. <clears throat> Oo.
Bekledi.
Bekledi.
Bekliyor.
<laughs>
Bizi çok bozar bizdeki terazi. Yediniz kafayı sanki
Sen ne yapıyorsun? Kim ya? Ne yapıyorsun? Nasıl? Hayırdır bana burada. He? Ne yapıyorsun sen?
Kayanın dibinde oy oy. Mal mı
Erkek eben yıllar sonra cinsiyet değiştirirse ne olur?
Ne olur?
Ne olur?
Eben olur.
Sen erkeksin. Değilim. Nesin?
Ben travestiyim.
Anlamadım. Ronaldo işte bu. <laughs> Bir anda gaza geldim.
Zora gelmeyen kendine gelsin. Vay
İtirafta bulunacağım. Tabii ben ailemden gizli bira içtim.
vay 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 seni lale lale.
Ya bu ne?
Sizi çok bozar bizdeki.
Nedir abim istediğin? Söyle o zaman.
Şey. Tamam tamam canım, sen 8'de hazır ol. Benim bir işim var, seni alacağım. Tamam hadi.
Ay Allah'ım, gülmekten karnım ağrıdı.
Selamlar abi, ne haber, kolay gelsin. İki paket kondom abi lütfen, en büyük boy olsun. Geciktiricili hem kertikli. Böylece biraz action var.
Ha? Gördün mü adamı? Böyle şeylerin alması yok birader. Bin bir tane hastalık var. Korunacaksınız.
Abi okeydir, hiç merak etme. O iş bende. Neyse hadi görüşürüz.
Hoş geldin canım.
Gireyim.
Babamla konuş önce gel. Baba, erkek arkadaşım geldi.
Ha? Gel bakayım oğlum.
Zora gelmeyen kendine gelsin. Vay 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 seni lale lale.
<laughs> Bunu ben de yaparım bu arada. Tabii onlar bunları kolay alıyor. Onlar için ne ki? Parçalar yani. Dedim ki, dedim böyle bir sahne gelmez. İndirir kızı dedim. Geldi ya. Bekliyordum da dedim yok ya. İçimden dedim.
Yeah, no, those aren't actual paw prints. <sighs> Here we go again. Hey, come back. You're going too fast.
Sıcaklar aranız nasıl?
Çok kötü korktum. Hiç beklemiyordum böyle bir şey.
Of, sıcaklar çok fena. <laughs> Çok bunalıyorum sıcaklarda.
Ana baba okul okulu.
Gördüğünüz gibi limonata içiyorum ve soğuk suyu dikiyorum.
Çocuk galibi seviye Bağidan ya bali juli burada.
Diyarbakır'ın sıcağını herkes bilir, gerçekten bunaltıcı bir şey.
Öyledir abi, doğru da gel abi şimdi.
Diyarbakır'ın sıcağı malum, öyle bir bastırıyor ki.
Nereden nereye?
Zora gelmeyen kendine gelsin. Vay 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 senin lale.
Yes.
Bon anniversaire.
Ah be, hiç haberin yok. Eş dost biz gama düşeceğiz. Sen dur.
Güvenli dağlar hep tutundu dallara. Yüzüme gülenler biledir ardından. Sen kaldın.
Önceden böyle değildi ki. Hevesleri vardı.
Ah lan.
Deli gibi çalışırdı. Şimdi bakıyorsun eski halinden zırnık kalmamış. Zaman garip bir şey. Fark etmeden geçip gidiyor.
Ben zamanı gördüm.
Terliğin fiyatını bilsen olsun.
Yemin et.
Valla.
23.
Seçtin mi?
Evet.
İyi, iyi seçim. Bunlar biraz küçük değil mi ya sana?
Yok olur.
İyi tamam. Şey nasılsın?
İyi öğretmenim.
Kardeşin mi?
Evet.
Hala iş yapıyor, kıyamam ya.
Keşke babam ölmeseydi ama ben küçükken babamı kaybettim.
Ay. <clears throat> Güzel olmuş.